Sevgili arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar ve sevgiler. TVX kanalına hoş geldiniz efendim. Kısa Yol Hayat Kurtarır bölümü ile ilgili çok güzel bir video çekeceğiz bugün. Çarpanlara ayırmanın sadeleştirme sorularını beraber yapacağız. Değerli arkadaşlarım, buradan hemen hemen her yıl bir tane soru çıkmış. Ve biz bu videonun sonunda bu yılda eğer bu konuyla ilgili bir soru sorulur ise hiçbir çarpanlara ayırma yöntemini bilmeden sorulan sadeleştirme sorusunu kesinlikle ve kesinlikle yapacağız. Yani bu video sonunda bir netimiz olacak diye <laughs> umuyorum efendim. Şimdi aşama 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 tüm soru tiplerinin nasıl yapılacağını sizinle paylaşacağım kıymetli arkadaşlarım. Burada taktik çok çok önemli. Önce bir felsefesini anlatacağım. Bu yapacağımız şey sonuçta bilimsel bir şey. Yani <laughs> uydurma bir şey değil. Onun önce bir altyapısıyla başlamak istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle bir bilgi var. Bir ifadenin sadeleştirilmiş biçimi ile sadeleştirilmemiş biçiminin değeri aynıdır. Bunu size en çok bildiğimiz şeyle, yani rasyonel sayılarla anlatayım. Mesela işte 1 bölü 2 ile 2 bölü 4'ü alalım mesela. Şimdi 2 bölü 4'ün sadeleştirilmiş hali 1 bölü 2. Mesela 1'i 2'ye böldüğünüzde ne oluyor? 0,5 oluyor. 2'yi 4'e bölseniz ne oluyor? O da 0,5 oluyor. Dolayısıyla bu ifadenin sadeleştirilmiş biçimi, bu da sadeleştirilmemiş biçimi. İkisinin de değeri aynı. Felsefe 1. 2. Şimdi şöyle bir şey olduğunu düşünün mesela. A artı 1 çarpı A eksi 3 bölü A artı 1. Bu ifadeyi sadeleştireceğiz. Ne yapacağız? A artı 1'leri götüreceğiz. Bunun sade hali A eksi 3 olacak. Şimdi bu ifadenin sadeleştirilmemiş hali. Bu da sadeleştirilmiş hali. Şimdi sadeleştirilmemiş haldeki değeriyle sadeleşmiş haldeki değerinin aynı olduğunu size ispat etmeye çalışıyorum. Çabam o bilimsel olarak. Burada bu ifadenin değerleri aynıdır diyorum ama bunlar harf, sonuçta bir değeri yok değil mi? Değeri olabilmesi için senin o harfe bir değer vermen gerekiyor. Ne vereceğim? Herhangi bir sayı ver. Mesela de ki a eşittir 5 olsun. Şimdi şurada 5 yaz birinci ifadede a gördüğün yere. Ne olur? 5 artı 1 6, 5 eksi 3 2 bölü 5 artı 1 6. Bunu sadeleştirme. Normal devam et. Ne olur? 12 bölü 6 yani 2 çıkar. Şimdi bu sadeleşmemiş haldeki değeri 2 buldum. Sadeleşmiş halinde de aynı değeri koy. A'ya 5 vermiştik. Yaz 5'i ne çıkar? 5 eksi 3 2. İşte sade olmayan değeriyle sade olan değeri aynı.
Bu her zaman böyle. Yani sadeleştirilmiş biçimini soruyorsa götürüp bir sayı çıkacaksın. İfadede vermiş olduğun sayıyı seçeneklerde de vereceksin. Ve aynı cevabı bulacaksın. Eğer bir sayı çakılacaksa bir yere hemen babayla tanışmak lazım. Daha önce tanışmışlığınız var mı? Duyar gibiyim sanki. <laughs> Sayıların babasıyla tanışıyoruz. Kim o? Sayıların babası. Tabii ki sıfır. <laughs> Sıfırı sanırım Harizm'den sonra en çok sahiplenen kişi benimdir. Çok kıymetli bir sayı benim için. Şimdi her sayı olur. 1, 2, 3, 5, 10 ama 0 çok çabuk sonuç verir. O yüzden 0'ı seçiyoruz arkadaşlar. Bu ifadede x gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Tabii x'e 0 yazınca içerisinde x olan her şey 0 oluyor. Geriye şu 4 işlemi yapmanız kalıyor. Eksi 2 bölü 2 yani eksi 1. 12 bölü eksi 4 yani eksi 3. Cevap ne çıktı? Eksi 4. Aynı x0 değerini seçeneklerde de götürüp yerine yazıyorum. Evet. Hangisi çıkarsa işaretleyeceğim. Eksi 4 bulmuştum cevabı. Eksi 4 çıkan E şıkkını işaretleyeceğim. İşte bu ifadenin sadeleşmiş hali buymuş. Mevzu bu. <laughs> Hocam şimdi diye başlama. Sorabileceğin her sorunun cevabını birazdan vermiş olacağım. Yani videonun sonunda sorabilecek hiçbir sorun kalmayacak. Birinci aşama bu. Mesela bir ara sorulmuş bir formatta soruyu hemen ikinci soru olarak çözelim. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi nedir? Nedir abi? Götürüp x yerine 0'ı yazalım. Şimdi bunu yazarken de birazdan açıklayacağım. Paydayı 0 yapan değerleri kullanamıyoruz. Çünkü payda 0 olursa ifade tanımsız oluyor. Ama burada bir sorun yok. Paydayı 0 yapmıyor x değeri. Bakın x gördüğünüz yere şöyle 0 yazıyorsunuz. X olan her şey 0 oluyor kıymetli arkadaşlar. Bakın şurası ise x kare artı 3x. Burada x yerine 0 yazınca 0 oluyor. 0 ile 1'i çarp 0. 2'ye böl 0. 0 bölü eksi 9 bölü eksi 6 yani 9 bölü 6. Arkadaşlar 0'ı bir sayıya böldüğünüz zaman sonuç 0 olur. Seçeneklerde de x gördüğünüz yere 0 yazıyorsunuz. Evet. Şurada D şıkkı x'e 0 yazarsanız 0 olur. Cevaplar 1, eksi 3, artı 1, artı 2 ve 0. Neyi işaretliyorsunuz? D seçeneği 0'ı işaretliyorsunuz. Bu iki soruda hiçbir sorun çıkmadı. X'e çaktık 0'ı bulduk. Geçen yıl sorulan soruda da KPSS sınavında böyle bir soru vardı. Çakıyordun 0'ı, tak hemen çıkıyordu. Şimdi Burada aşama aşama problemler çıkacak ve ben her çıkan problem için bir çözüm önerisi sunacağım size. Önce şunu anlatmak istiyorum. Daha önce konuşmuştuk sanırım bu konu üzerine. Sıfırdan farklı bir sayıyı sıfıra bölerseniz ne olur arkadaşlar? Tanımsız olur. Yani biz her sayıyı yazabiliyoruz, her şeyi kullanabiliyoruz ama bir şeye dikkat ediyoruz. Neye dikkat ediyoruz? Paydayı sıfır yapan değerleri kullanamıyoruz. Mesela şu görmüş olduğunuz ifadede A gördüğünüz yere 4 yazamazsınız. Hocam yazmayacağım ki. Tamam, yazmayacaksan sıkıntı yok. Yazmak istersen yazma. Hani payda sıfır olur, tanımsız olur. Tamam. Eyvallah. Ne yapalım o zaman? Başka sayılar kullanalım. Sayı bölü 0 tanımsız. Buna dikkat ediyoruz. Paydayı 0 yapan sayıları kullanmıyoruz. Bu bir. İki, bir şey daha söyleyeceğim. Bu çok önemli. İkincisi. Şimdi karşımıza çıkabilecek sadece bir tane problem var. Tek bir sorunumuz var. O da şu. Götürüp ifadede sayıyı koyuyoruz. Bir cevap buluyoruz. Atıyorum 5 buluyoruz mesela. Seçeneklerde de götürüp yerine yazıyoruz. O bulduğumuz sayıdan birkaç tane olabilir. Mesela 2 tane olabilir. O zaman ne olur? İki şık arasında kalmış olur. Böyle bir şey başımıza gelir ise eğer, o zaman o arasında kaldığımız iki şıkkı elemek için ikinci bir sayı daha kullanmak durumunda kalıyoruz. Yani bir kere daha işlem yapıyoruz. Tek sorun bu. Başka hiçbir sorun yok. Hocam böyle sonra can kurban. Herhalde yani. <laughs> Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağız. İfadenin sade hali ne? Götüreceğim A gördüğüm yere 0'ı yazacağım. Yazıyorum A'ya 0'ı. Ops, bütün A'lar gidiyor. Gönder gitsin. Ne kaldı baba? Eksi 4 bölü eksi 4. Yani 1 çarpı. Şuradan da artı 1 bölü eksi 1. Yani eksi 1. Çarp bunları eksi 1. Cevap eksi 1. Götür seçeneklerde de A gördüğün yere 0 yaz. Ne bulacaksın? Cevap hocam eksi 1 bulmuştuk. Evet. Eksi 1 ama 2 tane eksi 1. Ne oldu? <laughs> İki şık arasında kaldı. Ne diyorduk buna? UFO gören masum köylü. Evet. Şimdi başımıza gelecek tek kötü durum bu. Fakat bu durumun üstesinden şöyle geleceğiz. Başka bir sayı daha yazacağız ifadede. Bu arasında kaldığımız iki seçeneği eleyeceğiz, teke düşüreceğiz. Şöyle. Şurayı temizleyeceğim şimdi sizin için arkadaşlar. Cevap ne bu arada? Hocam ya A ya da D. Tamam, aynen öyle. Ya A ya da D. Şimdi sevgili arkadaşlar, çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi size. Bu ikisinden biri cevap ya, ikinci bir sayı kullanacağız. Mesela sıfırdan sonraki en yakışıklı sayı 1. 1 de işlem olarak uzun sürmüyor işlemi. Fakat burada A yerine 1 yazarsanız payda 0 olur. O yüzden bunu yazamazsınız. Evet, ne verelim? 1 de verelim. 2 verelim. A'ya 2 yazacağız.
Şimdi bu 2'yi götürüp ifade yerine koyacağız tekrar. Bir rasyonel sayı işlemi yapacağız. Sonra şıklarda koyup bulacağız. Ama şıklarda koyarken daha önce elemiş olduğumuz B, C ve E şıklarında koymayacağız. Birçok kişi bu hatayı yapıyor. Bir daha koyarken bir kere daha bütün şıklarda koyuyor. Öyle olur mu? Zaten iki şık arasında kaldım. Cevap ya A ya D, ikisinden biri. Yani B'de, C'de ve E'de bir daha yazmayacağım. Bunlar zaten elendi. Şimdi A ya da D. Şimdi bakın mesela seçeneklerden başlayayım. A'ya 2 yazdığınız zaman burası 1 oluyor. D şıkkında A'ya 2 yazdığınız zaman 4 eksi 1 burası 3 oluyor. Eğer 3 çıkarsa D'yi, 1 çıkarsa da A'yı işaretleyeceğim. Ne yaparak? Şurada götürüp A'yı yazıyorum. Bu kadar. Yazıyorum. 2'nin karesi 4. 3 kere 2 6 eksi 4 bölü 2 eksi 4 eksi 2 çarpı 2'nin karesi 4. 2 ile çarpı 8. 3 kere 2 6 artı 1 bölü 4 eksi 1 yani 3. Baba şunlara elveda. Eksi 6 bölü eksi 2. Yani 3. Burası ne yaptı? 3 bölü 3 1. 3 kere 1 3. 3'müş. O zaman cevap ne? O zaman demek ki cevabımız D seçeneği. Burada bitiyor mevzu. <clears throat> Yani şıklarda yazdın sıfırı, iki şık arasında kaldın, götürüyorsun ikinci bir sayı daha çakıp bu işi çözüyorsun. Mevzu bu. Şimdi koyduk çıktı, okey cepte. İki şık arasında kaldık. Bir sayı daha yazıyoruz. O iki şık da yerine koyup eliyoruz. Tamam. Şimdi üçüncü durum şu. Şimdi biz hep sıfır kullanmayı mesela ben hep öneriyorum. Diyorum sıfır yaz, sıfır yaz. Aslında bunun bir önemi yok. Yani 5 de yazsan çıkar, 10 da yazsan <laughs> çıkar, 2 de yazsan çıkar. Fakat ifade çok kalabalık olduğu zaman ikinciye çıkıyor büyük sayı yazınca. Küçük sayı yazalım ki hemen çıksın. Sıfır yazacağız hep. Fakat eğer bir ifadede sıfır yazamıyor isek, yani ne zaman yazamıyoruz? Payda sıfır olursa o zaman bir taktiğim var. Sıfır yazamıyor isek eğer vereceğimiz değeri önce şıklarda veriyoruz. Eğer şıklardan herhangi ikisi aynı olursa o sayıyı vermekten vazgeçiyoruz. Neden vazgeçiyoruz? Çünkü iki şık arasında kalma ihtimalimiz var. O zaman ne yapıyoruz? Başka bir sayı deniyoruz. Yani öyle bir sayı koymamız lazım ki şıkların 5'i de başka başka olsun. Örnek. Mesela bu ifadenin sadeleştirilmiş halini bulacaksınız. A gördüğünüz yere 0 yazamazsınız. Çünkü paydayı 0 yapıyor. Bunu şıklardan da görürsünüz. Bakın payda 0 olur. A'ya 0 yazarsınız. Hocam 0 yazamıyoruz. Ne yapacağız? 1 yazacağız mesela değil mi 0'dan sonra? Mesela 1 yazdığınız zaman A'nın yerine A şıkkı ne olur? Eksi 1 olur. B şıkkı da eksi 1 olur. Mesela bunu gördünüz hemen vazgeçeceksiniz. Niye? Çünkü bu iki şık aynı. O zaman iki şık arasında kalma ihtimalim olur. Mesela D şıkkı 1 oluyor. E şıkkı da 1 oluyor. Dolayısıyla bunu vermekten vazgeçiyorsunuz. Peki hocam A'ya 2 versek ne olur? A'ya 2 versek A şıkkı eksi 1 bölü 4. B şıkkı eksi 1 bölü 2 olur.
C şıkkı eksi 4 olur. D şıkkı 2 olur. E şıkkı 4 olur. Dostum dostum, güzel dostum. Bu 5 tane sayının 5'i de birbirinden farklı mı? Evet. O zaman senin iki şık arasında kalma ihtimalin var mı? He. Anladım. <laughs> Bu çok iyiymiş. Ya zekice değil mi sence? Yani 2'yi verdim ama ifadede vermiyorum önce. Önce şıklarda veriyorum. Şıklarda veriyorum. 5 sayıda farklıysa sonra götürüp ifadede yerine yazıyorum. Şimdi A'ya 2 yazacağım. Bu 5'inden biri çıkacak. Vallahi billahi. Kur'an kitap çarpsın. 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4. 3 kere 2 6 eksi 4 bölü. Şurada 2 yazsak ne olur baba? 2 kere 1 2 1 daha 3. 3 bölü 2 olur. Çarpı. Şurada 2 yazsak 4 bölü 2. 2 1 çık 1. Tamam. Şu arkadaşlara elveda diyelim. Cevap eksi 6 bölü 3 bölü 2. Birinci aynen, ikinciyi ters çevirip çarpalım. En sevdiğimiz. Yaptık baba. Şunlar birbirini götürdü. Eksi 4 cevap çıktı. Nerede eksi 4? C şıkkında. O zaman cevap C'ymiş. Mantıklı mı? Yeah. Hadi bakalım. Buna benzer bir soru sorulmuştu. Kalabalık bir ifade. Normal yoldan yapınca payda mayda eşitliyorsun. Küpler müpler geliyor vesaire vesaire. Bir sürü işlem angaryası. Bu arada çarpanlara ayırma konusunu anlatırken bu soruların normal yoldan da nasıl yapıldığını anlatacağım. Yani çarpanlara ayırma yöntemlerini anlatacağız, konuşacağız. Sonra da normalde nasıl yapacağımızı da göstereceğim. Ama pek kullanmayacağım. Çünkü bu hakikaten çok daha çabuk sonuç veriyor. Şimdi bu soruyla muhatap oldunuz. A'ya 0 veremeyeceğinizi gördünüz mü? Evet, paydayı 0 yapıyor. O zaman ne yapacaksınız? Başka sayı vereceksiniz. Ama neydi şartımız? Bak bunu unutma. Normal bir ifade çıkınca önce şıklarda vermiyorsun. Normal 0 vermeyi düşünüyorsun. Çünkü 0 çok çabuk sonuç veriyor. Anladın mı? 0'ı hemen buluyorsun. Eğer 0 veremiyor isen o zaman yani paydayı 0 yapıyorsa şıklara yöneliyorsun. Tamam. 0'ı veremiyorsun. Ne vereyim abime? <laughs> Ne vereyim? 1 versem mesela. 1 hiç verme mesela. Bak 1 ver, şu iki şık aynı oluyor, görüyor musun? Yani herhangi iki şık aynı olmayacak. Eksi sayı da verebilirsin tabii ama çok mantıklı değil. 2 verelim. A'ya 2 versek arkadaşlar bakın şurası 2 olur. A'ya 2 versek 1 olur. Bak şu an vazgeçtim. İkisi aynı oldu. Mesela A'ya 2 versem eksi 1 olur. 2 verdiğimde bakın bu iki şık da aynı, bu iki şık da aynı. O yüzden onu vermekten de vazgeçiyorum.
Ve diyorum ki hocam A'ya bir de 3 deneyelim. Şunlar zaten sayı. A'ya 3 versem burası 3 olur. 3 versem burası 2 olur. 3 versem burası eksi 2 olur. Hadi senin Almanya işi oldu, hayırlı olsun. Eksi 1, 1, 3, 2 ve eksi 2. Bakın 5 sayıda farklı. Götüreceğiz. 3'ü yazacağız şurada A'ya. A'ya 3 yazsak ne olur? Şurası 3 olur. Şurası 3'ün karesi 9 olur. Şurası 3 olur. Şurası 3'ün karesi 9 olur. Burası 3 olur. Burası 3 olur. Yani soru ne oluyor fark ediyor musunuz? Yani rasyonel sayı sorusuna dönüyor baba. Hani bunu yapınca çarpanlara ayırma bitiyor. Yani küp açayım, ot açayım, çöp açayım onlar yok. Yapıştıracağım, buradan gideceğim. Bak görüntü bu. Bunu yapacağım. Bunu da yaparsın da artık. <laughs> O kadar da ölmedik. Şimdi şunun paydası 1. 9 ile eşitleyelim. Bunu da 3 ile yapalım. Yukarısı ne olur? 9, 12, 13 bölü 9 olur. Şöyle yazayım. Aşağısı da 27 eksi 1, 26 bölü 9 olur. Eksi 3 bölü 2. Şunları ters çevir çarp gider. 13 bölü 26. Sadeleştir 1 bölü 2. Eksi 3 bölü 2. 1'den 3 çık. Eksi 2 bölü 2. Yani eksi 1. İşte bu 5 sayıda farklı ya. Bulduğun şey direkt cevap oluyor işte. Neymiş? Adana merkez. Yo yo. <laughs> Çok iyi değil mi? Vallahi yani müthiş bir şey. Bazıları bunu paçoz buluyor biliyor musun? Ya öyle şey mi olur bana diye. Ne alakası var? Senin anlattığın niye paçoz değildi bu paçoz? Bazıları şey kaçak yöntem. Ne kaçak? Gayet bilimsel bir şey yani. Yani başka müfredatlarda böyle anlatılmıyor diye de illa çarpanları ayıracaksın diye bir şey yok. Yaptığımız şey <laughs> ne derler? Yani uygun kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Gayet münasip efendim. Bilimsel, pozitif ilme uygun bir yöntemdir. Peki sorum şu. Bir harfliyken bir tane sayı yazıyorsanız iki harfliyken ne yapacaksınız? İki harfliyse ne yapacaksınız? Hocam iki harfliyken de iki sayı yazarız. Çok mantıklı. Üç harfliyse ne yapacağım? Kaçacağım. <laughs> Üç harfli. İki harfliyse ne yapacağız? İki sayı. Ne verirsin mesela iki sayı olsa? Yani gönlünden ne geçer? Mesela benim gönlümden 0 0 vermek geçer. Ama bu çoğu zaman mümkün olmuyor iki harflerde. Payda 0 oluyor çünkü. Ama şu an ekranda görmüş olduğunuz yakın zamanda sorulmuş bir soru. Çıkmış bir soru. Ya eşdeğer tabii direkt çıkmış soru çözemiyoruz biliyorsunuz. Çıkmış soruya eşdeğer bir soru. Şimdi mesela burada hem x'e hem de 0, y'ye 0 verilebiliyor. X'e 0, y'ye 0. Çekiyorsun abi. İçinde x, y olan her şey 0 oluyor. Bunlar birbirini götürüyor. Cevap ne? 9 bölü eksi 3 yani eksi 3. Şıklarda da x'e ve y'ye sıfırları yazıyorsun. Eksi 3 bulduğunu işaretliyorsun. 5 saniye. Sonra açıyorsun ellerini. Artık <laughs> sana bunu öğreteli birkaç, değil mi? Dua minvalinde gerekli yerlere bildirimlerde bulunuyorsun. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Bir tane de öyle olmasın. İşler ters gitsin biraz. Mesela bunun sadeleştirilmiş biçimini soruyor. X'li Y'li bir şey. Tamam. Mesela hem X'e hem Y'ye 0 verirseniz payda 0 olur değil mi? Olmaz. Okey. Peki ne yapalım? Birine 0, birine başka sayı verebilirsiniz. Mesela X'e 0, Y'ye 1. X'e 1, Y 0. X'e 1, Y 2. Artık size kalmış. Yani <clears throat> burada da mesela iki harflerde de mesela yine iki seçenek arasında kalırsak ikinci bir sayı kullanmak durumunda kalacağız. Ben bir şansımı deneyeyim. X'e 0, Y1 vereyim. Arkadaşlar mesela X'e 0 verdiğiniz zaman şu X'li ifade içinde X olan ve X ile çarpım durumunda olan her şey gidiyor. Sadece Y'li şeyler kalıyor. Y1 yazarsanız şurası 1 olur. Şurası da 1 olur. Çarpı. Şurası 1 verirseniz eksi 2 olur. Şurası 1'in karesi 1 ama önünde eksi var. Eksi 1. Ne olur? 1 çarpı 2. Yani cevap 2 çıkar. Şıklarda da x'e 0, y1 vereceksiniz. Mesela x'e 0 verseniz burası 0 olur. X'e 0 verin, burada da 0 olur. X'e 0, y1 verin, buraya eksi 1 olur. X'e 0, y1 verin, buraya 1 olur. Ve cevaplar 2, 0, eksi 1, 0, 1. Biz ne bulmuştuk? 2. Yapıştır yine adı. Mevzu derin. Derin değil. <laughs> Çakacağım bulacağım. Aydınlandınız mı gençler? Haydi bakalım. Şimdi son bir şey anlatacağım. Bak. Bu sayı verme birçok yerde de karşınıza çıkıyor. Anlatılıyor diyor. İyi ki de anlatılıyor. Yani ben yaklaşık herhalde bir 15 yıldır falan böyle anlatıyorum. Hani ayıran var, ayırmayan var. Bazı sayısalcı arkadaşlar bunu çok sevemiyorlar mesela. Sanki böyle ihanet etmiş gibi hissediyorlar mesela <laughs> eski bilgilerine falan. Ya kolayı buldun, zorundan kaç değil mi? Yani ne şey yapıyorsun? Ama tabii garibanlar buna tabii müthiş seviniyorlar. Abi yıllardır ayıramıyorduk ya. Sayende Allah <laughs> razı olsun diye. Şimdi bir şey daha var ama anlatılmayan bir şey. <clears throat> Bir denemek istiyorum şansımı. Bak şu anlatacağım şey. Şimdi iki harfli. Tamam eyvallah iki harfli. Şöyle yapıyorum. Harflerden sadece bir tanesini 0 veriyorum. Diğer harfe hiçbir şey vermiyorum. Ve o harfe bağlı buluyorum. Af buyur. Mesela A'lı B'li bir şeyse A'ya 0 veriyorum. Cevabı B'li buluyorum. Şıklarda da B'li olan cevabı işaretliyorum. Nasıl yani? Bir örnekle göstereyim. Görelim. Bakın yakın zamanda yine sorulmuş sorulardan bir tanesi de eşdeğer bir soru. İşte gruplandırmayla paranteze maranteze alıp yapabileceğiniz bir şey normalde. Şöyle bir gözüme kestiriyorum. Harflerden birini mesela A'ya 0 veriyorum.
A'ya 0 verince içerisinde A olan her şey gidiyor. Şöyle. Sadece B'li şeyler kalıyor. Ne kalıyor? Eksi B bölü B. Bunlar sadeleşir ne olur? Eksi çarpı. B ile B kare. Sadeleştir B. Eksi 1 ile de B'yi çarp. Cevap eksi 1. A'ya 0 vermiştin ya. Evet. Seçeneklerde de A'ya 0. B'ye hiçbir şey vermiyorsun. Sadece A'lara 0 yapıyorsun. Cevabı ne bulmuştun hocam? Eksi B. Şıklarda eksi B hangisi ise işaret. Bu kadar. Bu da wow dedirtecek bir şey değil mi baba? Uygulayabilirsen. Müthiş bir şey. Hocam mesela burada A'ya 0, B'ye 1, 2 falan versek çıkmıyor mu? Çıkar. İki şık arasında kalırsan ne yapacaksın? Değiştireceksin değerleri. Ama bunu uygularsan bu muazzam bir şey. Çok tatlı bir şey. Bir tane daha yapayım. Bu da böyle küplü dördüncü dereceli abidik gubidik bir şey baba. Ne yapalım? Birine verelim sıfırı. Mesela M'ye sıfır verelim. M'ye verdim sıfırı. İçerisinde M olan her şey gidiyor. Sadece n'ler kalıyor. Bakın şunları sadeleştirebilir misiniz? Mesela n kare, n küp. Bir tane n kalır. Önde de eksi var. Eksi n. Bölü. Şu bölüyü böyle düz yazdım. Sadeleştirmeyi daha kolay görün diye. N kare n üzeri 4. Buradan da ikişer tanesi gider. Burada n kare kalır. Şu öndeki eksiyi unutmayın. Eksi n kare. Bu 1 n ile 1 n kareyi de sadeleştirin. Bu arada eksi eksi de artı olur. 1 bölü n olur. Cevap 1 bölü n. Şıklarda m'ye 0 veriyorsunuz. Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. <laughs> Şey gibi oldu. Ne oldu? Şu kutu açıyorlar ya, kalp krizinden ölenlerin sayısını düşünsen <laughs> falan, onun gibi oldu. En son bulacağım. Bu da değil. Eksi 1 bölü n. Evet, işte bu cevabımız. Anladınız mı gençler? Hı? Gandalf ışığı yolluyor mu? <laughs> Harflerden birini çakıyorsun sıfırı. Mesela M'ye veriyorsun sıfırı, N'li buluyorsun. Şıklarda da M'ye sıfır verip N'li buluyorsun. Hocam iki tane 1 bölü N olsaydı ne yapardık? O zaman da N'ye 0 verip M'li bulurduk. Birazdan yapacağım öyle bir şey. Ya ben bunları mesela niye anlatıyorum? Şimdi bazen el insaf, yani öyle sorularla karşılaşıyoruz ki mesela şu an ekranda gördüğünüz gibi bir soru mesela. Yahu bir yani elini vicdanına koy. Millet sınava giriyor. Şu çarpanlara ayırmanın özeti var bak. Yani sorunun <laughs> içinde her şey var. Küp var, kare var, işte iki bilinmeyenler var, ayrılmayan var, tam kare var, parantez var. Yani her şeyi bileceksin ki bu soruyu yapabilirsin. Her şeyi bileceksin, bir de buna zaman ayıracaksın.
İşte o yüzden de biz de diyoruz ki zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var diye <laughs> bir kamyon arkasıyla olaya farklı bir bakış açısı kazandırıyoruz. İki harfli şöyle bir çakalım bir sıfırı A'ya. Bakın mesela A'ya 0 verirken hemen mesela benim gözüm paydada oluyor. Böyle tarıyorum mesela. A'ya 0 verdim. B'li bir şey kaldı. Bu da kaldı. Mesela şurada A'ya 0 verince bir şey kalmıyor. Direkt 0 oluyor. O zaman da payda 0 olduğu için tanımsız oluyor. O zaman olmaz. B'ye verelim 0. A olmaz. Peki B'ye versek 0 nasıl olur? Bakın içerisinde B olanları 0 yapalım. Sadece A'lı şeyler kalacak. Bakın B'li olanlar gidiyor. Evet. B'li olan her şeyi attım. Bakın hepsinin paydasında bir şeyler kaldığı için payda 0 olmamış oldu yani. Sadeleştir baba. Hocam şu A kare ile A küpü götürsek A olur. Ne kaldı orada? A bölü 2. Çarpı. Şu A kare A kare gider 1 olur. Yazmasan da olur ama yazalım hadi. Bölü. Şuradan da bakın A kare 2 A kare. Şu A kareleri gönder baba. Üstte 1 kalır, altta 2. En sevdiğim şey birinciyi aynen, ikinciyi ters çevirip çarpmak. Şunlar birbirini götürür. Cevap A. Dua edin de şıklarda bir tane A olsun. B'ye veriyoruz 0 hocam. B'ye 0 veriyoruz. B'ye 0 veriyoruz. B'ye 0 veriyoruz. Evet. Bir tane A var mı? Evet. Demek ki soruyu yazan Müslümanmış. <laughs> Bir tane A var. Çok iyi. Bak bunlar 2A 2A. 2A'yı da biliyorsunuz değil mi? Bunu da her zaman yapıyorum şakasını. Neydi? 2A evinizin her şeyi. O kadar yaptım 2A. Buradan duy sesimizi ya. Bir sponsor ol, bir şey yap değil mi? <laughs> Yani bedava reklamını yapıyoruz. Şuradan da eksi A ve A kaldı. Şimdi böyle durumlarda eğer seçeneklerin ikisi aynı olursa ve diyelim ki 0 da veremiyorsanız o zaman son çare ne yapacağız? A'ya 1, B'ye 2 gibi, A'ya 2, B'ye 3 gibi sayılar yazıp bulacağız. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, gelsin bir tane daha. Bu biraz garip bir soru. Diyor ki bu ifadenin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hangisidir? Şimdi parantezli marantezli bir şeyler var. Şimdi bak mesela şu eziyet de size etmek istemedim. Dikkat ettiniz mi? Ya işte arkadaşlar bu soruyu çarpanlara ayırıyorum. Böyle oluyor, böyle oluyor. Normalde böyle yapılıyor ama ben de kısa böyle yapıyorum demedim. Onları zaten o konuda anlatacağım çarpanları. Şimdi burada mesela x gördüğüm yere 0 yazsam. X'le her şey uçar mı? Aynen şöyle gider. Ne kalır cevap? Hatta şu kalanlar bunlar. Bunlar kaldıktan sonra bu ikiler gider. Y küp y kare sadeleştir y. Şunları sadeleştir. Cevap y. Şimdi bir tane y arıyoruz, umut ediyoruz. X'e 0 veriyoruz. X'e 0 veriyoruz. Ve bir tane y arıyoruz. Bir y burada var. Bir y de buraya var. Bir y de burada var.
Evet, gene UFO gören <laughs> masum köylü. 1y arıyoruz. 3y var. Cevap ne? O zaman 3 şık arasında kalmış oluyoruz. Hangi y? Hı? Evet o. O y. Şu ikisi <laughs> cevap değil. Şunlar gitti arkadaşlar. Ya C, cevap ya B ya C ya da E. 3 şık arasında kaldı. Ne yapıyorum peki? Burada x'e 0 vermiştim. Şimdi bir de y'ye 0 vermek istiyorum. Yani işler her zaman iyi gitmiyor. Bazen böyle birden fazla seçenek oluyor. O zaman da taktiklerimiz var tabii. Onlara da operasyon çekiyoruz. Mesela y'ye 0 versem içerisinde y olan her şey gidiyor. X kare ve x küp kalıyor. X kare x küp sadeleştir x. Baba ver y 0'ı. Ver ayarı buradan y 0'ı. Bak şimdi y 0 verince şura komple 0 oluyor. Burası x oldu. Burası 2x oldu. Ben ne bulmuştum cevabı? X bulmuştum. E şıkkında işaretliyorum. Çok başarılı değil mi? Evet. Umarım gerekli mesajları almışsınızdır. Bu konuyla ilgili bir soru sorulursa bu sene hangi sınav olursa olsun KPSS, ALES, DGS hemen hemen istatistikleri her yıl bir tane sorulduğuna dair biz kesinlikle bu taktiklerle yapacağız. Bakın adım adım anlattım. Önce direkt tak sıfırı çakıyoruz çıkıyor olanlar. Tek harfler için. Sonra tek harfli ama iki şık arasında kalırsam sayıyı değiştiriyorum. Tek harfli ama sıfır veremiyorsam paydayı sıfır yapıyorsa önce şıklarda koyuyorum. Aynı taktikler iki harfler için de geçerliydi. Aktaracaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için değerli arkadaşlarım. Beğenilerinizi bekliyoruz efendim. Yorumlarınızı, <laughs> beğenilerinizi. Kanalımıza da abone olmayı arzu ederseniz, takdir ederseniz seçebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.